Yeşil soğanın faydaları nelerdir? Kaynatılıp tüketildiğinde sindirim problemlerini azaltır. Ayrıca vücutta biriken toksinleri idrar yolu ile atılmasını sağlar. İltihap birikimini önler. Özellikle ürik asit nedeniyle kas ve kemik aralarında biriken iltihaplı ödemi vücuttan kolayca atmaya yardımcı olur, ödem oluşumunu önler. Vücudu temizlediğinden bağışıklık sistemini güçlendirir, hastalıklara karşı sağlıklı hücre sayısını arttırır. Balgam söktürücüdür. Boğazı temizlemede etkilidir. Ağır bir kokusu olmasına rağmen boğaz ve yemek borusuna kadar olan kısımdaki hücrelerin yenilenmesini sağlar. Kanserli hücre oluşumuna zemin hazırlayacak ortamı engeller. Akciğerlerdeki iltihabı temizler, astım krizlerine karşı doğal bir ilaçtır. İçerdiği A vitamini sayesinde göz için havuç kadar etkili bir besindir. Göz içerisindeki vitamin ve sıvı oranlarını da dengeler. Küçük kolesterol içerdiğinden uzmanların kalp hastaları için önerdiği bir besindir. Yapılan bazı araştırmalarda özellikle genç yaştaki kalp krizini engellediği de ortaya çıkmıştır. Kandaki şeker seviyesini dengede tutar, mide duvarını güçlendirerek hastalıkların yaşanmasını önler. Ancak mide hastalığı olanların fazla tüketmemesi tavsiye edilir. Besin atıklarından ve sıvı oranının azlığı nedeniyle böbreklerde taş ve kum oluşumu ortaya çıkar. Ancak yeşil soğan hem içerdiği yüksek çözücü mineraller sayesinde hem de sıvı oranı yüksek olduğundan taş ağrılarına iyi gelir. Uzmanlar taş düşüren kişilerin günde bir bardak yeşil soğan suyu tüketmelerini de tavsiye etmekteler. Çeşitli nedenlerden ötürü bağırsaklarda kurtçuk ya da solucanlar oluşabilir. Bu da ciddi rahatsızlıklara zemin hazırlar. Bir bardak yeşil soğan suyu solucanların vücuttan atılmasına yardımcı olan güçlü bir besindir. Yeşil soğan aynı zamanda cilde ve saçlarda oldukça faydalıdır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka bir doktora başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.